Evet, şimdi tamir ettik. Bir kez daha deniyoruz. Ve evet, yanmaya başladı. Şimdi bunu aynı bu şekilde bantlayacağız tekrar. Durun gençler, sakin olun, çıkaracağım sizi.
Aşkım ben de geleceğim, bekle.
Civcivler çıldırıyor. O yüzden bunu hızlıca halletmem lazım.
Ben bir de video çekerim, bekle.
Evet. Doldu. Bu ikisini de birleştirdikten sonra daha rahat bir şekilde, toplu şekilde duracak. Tehlikesiz olacaklar. Evet. İzolasyon bandı önemli. Tamamdır. Şimdi tekrar bir deneme yapalım. Gayet güzel yanıyor. Şu an şu kutuyu da getirelim. Evet. İçi şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle koyacağız. Buraya sabitleyeceğiz. Evet, tamam. Şunu çıkaralım. Yani bunu alelade koli bandıyla tutturacağım. Evet, koli bandı da burada. Bunun için görseli şu an çok önemli değil. Bu idareten yaptığım bir şey zaten. Bunu birkaç gün sonra muhtemelen hafta sonu olur. Buna güzel bir operasyon çekeceğiz. Şunu şöyle yapalım. Birkaç kez oradan buradan dolandırdığımızda bunu tutar zaten.
Abdurrahman.
Efendim.
Gelebilir miyim?
Gel canım.
Çekmiyorsun değil mi?
Çekim yapıyorum ya şu an. Canlı canlı bir çekimimiz var. Bu şekilde oldu. Nasıl? Bu şekilde koyacağız. Evet, şu şekilde olacak. Dediğim gibi idareten olduğu için çok şey değil.
Biraz çek. Abdurrahman.
Efendim.
Biraz şöyle çekmem lazım kutuyu. Evet.
Çektim abi. Evet, şu an bu şekilde duracak bu. Gayet ideal. Daha çok sabitlenmesi için aşağı doğru sarkıttım bantı. Evet, şu şekilde sabit bir şekilde duracak artık. Aynen. Şu şekilde olur, bu şekilde olur, fark etmez. Şimdi içine bunu böyle ayarladıktan sonra şöyle kenara alıyoruz. Buradaki ampullerin bir tanesini de koyalım. Fazla aldım ki patlarsa tekrar kullanabilmek için. Her zaman çarşıya gidemeyiz. Anlık geceleri patlayabilir. Bunu hallettik. Şu kabloyu toplayayım. Şunları buraya atalım. Şimdi bunun içindeki Gülüş, bu şeyler nerede? İçindekiler.
Ne?
İçindekileri buna
Suluk falan mı?
Hı hı.
Burada.
Buraları sabitleyelim biraz daha.
Evet arkadaşlar, şimdi altına şu malzemeyi de koyacağım, yumuşak. En altında zaten strafor var. Sıcak olsun diye koydum. Bu da yumuşaklık sağlayacak. Hayvanlar daha rahat eder diye bunu koyuyorum. Bunu da evet, üstüne şöyle bir şey saracağım. Kağıt. Bunun içinde rahat gezsinler diye. İki parçaya ayırabilirim bunu. Gazete kağıdı gibi. Gayet rahat gezinsinler. Birkaç tane bantladı. Şöyle göstereyim ben size yine. İçini bu şekilde yaptık. Şunları hafif bir bantla tutturacağım. Ve yemlerini, sularını koyup hayvanları buraya taşıyacağız. Hızlıca şöyle küçük küçük tutturuyoruz şu şekilde. Hayvanlar daha rahat edecek. Bunlar burada karışmayacak. Evet. Evet, aynen. Şu şekilde şu an şu şekilde oynamıyor. Bu suluk ve yemliği var.
Evet, bu sulu. Şuradan su koyalım hemen. Hı? Getir. Bunu boşalt istersen. Yemi de bunu Samsun yem kullanıyoruz. Yani en iyisi buymuş. En azından öyle diyorlar. O yüzden hiç bozmadan. Evet. Ben bunu nasıl geçireceğim bilmiyorum tabii ama şöyle olacak herhalde. Aynen. Şuradan dolduracağız. Şu yanlardan düşecek. Şu kapla doldurayım. Hızlıca şurada. Yedikçe şu şekilde yedikçe aşağı doğru inecek. Sulu kabını kirlettim biraz. Şu yemi şöyle kenara alalım. Böyle alayım. Hadi bakalım canım. Böyle geçiriyoruz ve ters çevireceğiz. Bunda biraz hızlı olmam lazım ama. Evet. Şimdi akıyor. Bakın. Burası dolacak. Civcivler buradan bunu tüketecekler.
Şuna sıcak su koyayım buna da.
Biraz daha ekleyeyim mi? Ekleriz sonra. Şimdi son bir deneme yapalım şu şekilde bir kablosunu da üstüne koyalım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Aynen arkadaşlar, ben size de göstereyim rahatça. Şu şekilde. Evet, bakın. Suyu ve yemi hazır. Civcivleri buraya dolduracağız. Hatta şunu şöyle biraz daha kenara. Şöyle kenara. Ortada gezinecek alanları olsun. Bu şekilde yapacağız bakalım. Şimdi